Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 22 Fenerbahçe Kariyer Modu videosuyla karşınızdayım. Bilindiği gibi transfer sezonu açıldı. Geçtiğimiz hafta Türkiye Kupası'nda Göztepe ile karşı karşıya geldik. Göztepe ile gerçekten büyük bir gol düellosuna şey yapmıştık. Yani ne derler? Şahitlik etmiştik. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Video izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü destekleriniz benim için çok önemli. Her gün video atmaya çalışıyorum. Her gün de atıyorum. Bir dün atamadım çünkü Uncharted serisine başladım arkadaşlar. Onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Evet, nihai raporlar gelmiş. İşte Seferovic, Orkun Kökçü, Amir Arli, işte Konan, Adrien Truffert gibi oyuncuların nihai raporları gelmiş. Bir yandan da İrfan Can bir şeyler söylemiş. Ona bakalım hemen. Takımda kalma kararı verdi. Böyle devam diyelim ona da. Serdar Aziz ayrılıyor arkadaşlar takımdan. Levante ile anlaştı. Sezon sonu o da ayrılacak. Hemen bakalım. Konan'ı alabiliriz. Sol bekte eksiğimiz var. Bunlar da iyi oyuncular. Bunları da sonraki senelerde alabiliriz diye bir düşüncem var aslında. Fakat kiralık da alınmıyor. Konan bilindiği gibi gerçek hayatta da şey olmuştu. Ne derler? Gündeme gelmişti. Biz onu bir almaya çalışalım. Yani bu videonun da sürprizi bu olsun. Konan gelsin. 8 milyon 300 istiyorlar. 6,5 diyelim. Tamam, Mia Zayt'ı verelim arkadaşlar. Verelim mi? Mia Zayt'ı verelim. Ozan Tufan'ı da geri alacağım. O da aklıma gelmişken çok önemli tabii ki. Konan takımın 65 milyon diyelim. 65 bin diyelim. Teklifiniz makul dedi. Makul dedi. Ay anası <laughs> ya, tövbe tövbe. Bir türlü şey yapamadım. Söyleyemedim. Tamam. Konan da geldi. Hemen kadro merkezine gidelim. Ozan Tufan'ı da geri çağıralım.
Ozan Tufan da artık Fenerbahçeli. Fenerbahçe'ye geri döndü Ozan Tufan. Antalya ile lig maçı yapacağız arkadaşlar. Konan girsin, oynasın. Ahmet Oğuz oynasın. Ferdi Kadıoğlu, Farias oynasın. Ozan Tufan'ı alabiliriz. Meyer oynasın. Tamam, gayet iyi. Ozan da uzun bir aradan sonra Fenerbahçe formasıyla sahada olacak. Aslında Ferdi'nin yerine de Valencia girebilir. Farias nerelerde oynuyor? Şöyle bir deneyelim. Artı 2 oldu. Farias oynuyor orada. Tamam, gayet iyi bir kadro oldu. Evet arkadaşlar, fazla zaman kaybetmeden maça başlayalım. Son maçımızı maalesef kaybetmiştik. Ligde Adana Demirspor'a. Ferdi yorgun olduğu için Farias'ı sola çektim. Valencia'yı direkt forvet oynatacağım. Ama Berisha ile de Farias'ı beraber de oynatmak istiyorum açıkçası. Bakalım öyle bir şans geldi mi deneyeceğim vallahi. Yani iyi olacağını düşünüyorum. Yağmurlu bir hava var. Göztepe maçında da kar yağıyordu.
Maça katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ve maç başladı.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Antalyaspor.
Deplasmandayız. Antalya deplasmanında. Farias bugün solda oynuyor. Konan ilk maçına çıktı. Zayt ayrıldı biliyorsunuz. Ozan uzaklardan şutlar çekmeyi sever. Aylar sonra Fenerbahçe formasıyla ilk şutunu çekti. Meyer'in ortası. Antalya'nın <laughs> forması da şeye benziyor. Atletico Madrid formasına. Meyer. Mesut. Orada Konan kaçtı. Şimdi gol! Ozan Tufan. İşte gol geldi. Ozan aylar sonra takımıyla ilk golünü atıyor. Kiralık sözleşmesi feshedildi. Ozan Tufan geri döndü ve ilk maçında ilk golünü atıyor.
Fenerbahçe'nin golü ve 18 numara Ozan Tufan.
Hoş geldin Ozan Tufan diyoruz.
Poli. Konan, Fenerbahçe'nin hem tecrübeli hem de başarılı yeni sol beki Filip Novak'la beraber sol bek ona emanet. Fenerbahçe'de Valencia güzel kaçmıştı fakat offside'a düştü. Farias. Meyer.
Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen ayakta duruyoruz.
Farias bakalım ne yapacak? Genç futbolcu bir an geçti fakat ayağından çok açtı topu.
Teşekkürler.
Bırakmadı. Güzel de pas atar mı attı. Valencia sever. Az farkla dışarı gitti top. Valencia'nın şutu. Meyer. Farias. Kendi gitmeye çalıştı. Geçemedi rakibini. Ahmet Oğuz bugün sağ kanatta görev yapıyor. Nazım Sangare yedekte. Freddy, Mike derken Altay kim diyor? Mukairo. Ahmet Oğuz. Ah, Freddy geçit vermedi orada. Mesut'a yoksa Ozan'a, özür diliyorum. Ozan Tufan. Mesut'tan Enner Valencia'ya, Valencia'dan tekrar Mesut'a. Mesut'tan Valencia'ya bir pas daha mı? Geçmedi. Mukairo. Şimdi Antalya geliyor. Hamilton. Freddy. Gaça. Hemen bir orta. Korner oldu. Poli kullanacak korneri. Meyer orada vurdurdu kafayı fakat Ahmet Oğuz uzaklaştırdı. Risk bölgesinden topu. Ahmet Oğuz şimdi atağa kalkacak. Güzel götürdü topu. Osayi Samuel'e değil top. Valencia. Mesut Özil'e. Mesut. Valencia güzel top. Valencia vurdu. Kaleci çıkardı. Çok önemli bir pozisyon Fenerbahçe için. Şimdi Meyer uzak köşeye. Ahmet Oğuz orada izin vermedi defans Antalyaspor'da. Konan. Mukairo. Mukairo.
Şimdi Osayi Samuel götürüyor topu. Mesut'a atmaya çalıştı, olmadı. Enner Valencia orada baskı yaptı. Yalnız Antalya tehlikeli bir takım arkadaşlar. Hızlı oyuncuları var. Konan izin vermedi. Konan. Farias gördü orada Osayi Samuel'i. Samuel kaleye baktı, vurdu. Sosa üstüne geldi top. Mukairu. Altay bir an kararsız kaldı orada. 1-1. Golü yedik. Bayraktar attı. Biraz sanki ağır kaldık ya. Yani 18 maçta ilk golünü bize atıyor adam. Farias. İki kişi bastı ona. Farias geçti. Farias bırakmıyor topu. Ahmet Oğuz'a döndü. Ozan uzaklardan. Sosa. Üstüne de geldi top aslında. Uzun oynuyor Mukairu'ya doğru. Aldı Mukairu. Salay ona izin vermek istemedi. Faul. Veysel Sarı kullanıyor şimdi. Mukairu. Freddy'ye. Salay geçit yok dedi. Mukairu'ya Meyer. Kötü bir kontrol Meyer'den. Hamilton. Konan. Ozan Tufan. Enner Valencia. Son dakikalar artık ilk yarıda dönemedi. İzin vermediler Valencia'ya. İlk yarıda bir birlik, bir beraberlik söz konusu arkadaşlar. Tabii kötü oldu bu. Yalnız Antalya'da gerçekten iyi oynuyor. Konan, aman diyeyim. Geçiş yok Konan'dan.
Farias geçemedi fakat taş ondan çıktı top diyor hakem. Meyer bir anlık baskı yapmak isterken Laimer Arsenal'e transferi gerçekleşmiş bu arada. Geldi Antalya tekrar. Farias alamadı Meyer'in uzun topunu. Hamilton. Konan yine ona geçit vermedi. Güzel de aldı topu. Kötü bir pas Konan'dan. Şimdi Ahmet Oğuz. Kairo. Aman diyeyim. Aman aman Altay, aferin. Altay çıktı, aldı topu. Hemen eliyle Farias'a doğru. Güzel kontrol gelmedi genç oyuncudan. Şimdi Antalya pozisyon arayacak. Meyer Farias'a attı. Farias. Sosa. Freddy. Poli. Dakika 61. Beraberlik devam ediyor. Altay çıktı aldı. Valencia. Mesut'a. Mesut. Farias var önünde. Enner Valencia. Şık bir vuruş. Fakat gol gelmedi. Valencia döndü, vuracak. Osayi Samuel Meyer'e döndü. Mesut acımaz. Mesut Özil. Gol geldi. Sonunda o gol geldi arkadaşlar. 2-1 tekrar öne geçiyoruz. Mesut seviniyor.
Fenerbahçe'nin golü 10 numara Mesut Özil.
Konan. Farias da geldi orada. İzin vermediler ikisi.
Konan bir basıyor orada. Ah be. Freddy. Kim Min-jae yerinde müdahale. Mukairu'ya vurdurmuyor Altay. Hem Salah'ı hem Altay vurdurmadı Mukairu'ya. Out oldu. Ahmet Oğuz şimdi Osayi Samuel'e, bugün Osayi Samuel'i Fenerbahçe kullanamadı diyebiliriz. Farias. Uzaklardan Farias az farkla dışarıda. Genç futbolcu ilk maçında ilk golünü atmıştı. Uçta oynamıştı ilk maçta. Santrafor'du, bugün solda oynuyor. Valencia baktı kaleye, vurdu, olmadı. Ozan. Ozan Tufan sever oraları. Ozan Tufan ayağının tozuyla golleri atmaya devam ediyor. İşte Ozan. Aferin. Bakalım kimi alabiliriz yedeklerden. Şöyle yapalım. Ben Valencia'yı çıkartacağım. Burak Kapacak'ı alacağım oyuna. Farias forvete geçti. Bu hamleyle birlikte
Fenerbahçe'nin golü ve 18 numara Ozan Tufan.
Ozan bugün 2 gol attı. Gerçekten önemli bir performans. Ahmet Oğuz harika bir hamle orada. Şimdi Ozan'dan enfes bir pas Mesut Özil'e. Mesut Farias'a attı. Farias ikinci maçında yine golünü buluyor. Takımının dördüncü golünü, bu maçta da ilk golünü atıyor Farias. Çok büyük bir potansiyel. Gerçekten devam ediyor gollerini ki böyle devam ederse piyasa değerini çok çabuk bir şekilde 2'ye 3'e katlar. Dakika 82. Osayi Samuel orada Gaça'ya hamle yaptı, olmadı. Yine Ahmet Oğuz. Ahmet, aman diyeyim. Aman aman Ahmet. Freddy.
Salahi bir türlü tehlike bölgesinden çıkmadı top. Şimdi Kim Min-jae Ozan oynadı. Ozan Meyer'e. Meyer'den Osayi Samuel'e. Samuel bakalım ne yapacak? Kendi mi vuracak? Kendi vuracak. Osayi Samuel. 5-1. O da boş geçmiyor bu maçı. 5-1. Fenerbahçe zorlandı zorlandı dedik. Arda arda golleri buldu Fenerbahçe. İşte Osayi Samuel dakika 87'de geldi gol. Bir anda fark 4'e çıktı. Eyüp'ün oyuna girdi. Freddy'nin yerine Antalyaspor'da. Bu galibiyet gerçekten çok önemli. Şimdi yine Kim Min-jae attığı yerde Osayi Samuel yetişecek mi? Yetişemedi. Ya Ahmet Oğuz bugün harika oynadı arkadaşlar. Farias Mesut'a doğru gönderse bir gol şansı da olacaktı. Maç bitti. Maç bitti. Bu maçı da kazanıyoruz arkadaşlar. Çok önemli, çok ama çok önemli bir galibiyet. Takımımı tebrik ediyorum. Konan gerçekten ilk maçında o da iyi bir performans sergiledi. Ona da alışmam lazım biraz.
Just a moment of your time.
Farias aranan kan bulundu diyelim. Ozan Tufan etkileyici oynadı diyelim.
Thank you for your time.
Harika bir maçın daha sonuna geldik arkadaşlar. Farias konuşmak istemiş. Onu da bu videoda şey yapalım, yanıtlayalım. Başka gelişme var mı? İşte cezası bitti. Ozan Tufan geri döndü falan filan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Antalyaspor'u mağlup etmeyi başardık. Puanımızı 52 yaptık. Galatasaray 45 puanla arkamızdan geliyor. Bakalım neler olacak ligde. Evet arkadaşlar, video izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.